Hadi ben ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle kupa kasmaca Brawl Stars oynuyoruz. Woo! Alkışlasana lan. Yanımda tabii ki de konuğumuz olan Çın- <coughs> Yanımda tabii ki de konuğumuz olan Çınar'ımız var. Çınar'ımız. Şimdi Brawl Stars'ımız var da ben, ben şu şarkıyı azıcık kısayım. Ha? Ha arkadaşlar bu arada Ronaldo Edit'e Ronaldo Edit e ab ya Yunus Selek işte ona abone olmayı unutmayın. Bir dakika ben sesi kısacaktım, evet ayarlıyorum. Ee, seslerden do bak bunu da kasacağız arkadaşlar.
El Primo!
Sen açtın mı bu arada?
El
Ha?
Bir bak, açtın mı?
Primo!
Açtım açtım şu anda videoda kayıtta. Ee, arkadaşlar bir tane karakter seçeyim dur. Devam hatta. Hadi. Ben ona. Tamam mı hadi.
Ben hazırım. Ya!
Arkadaşlar ne güzel kar yağmadı mı ya? Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek. Yatma lan. Ezan oku.
Oğlum bunlar bebek oyuncağı ya. Dünyanın en bebek oyuncağı. Sonra biz yenilince.
Ee, arkadaşlar bir sıkıntı unuttuk.
Challenge accepted.
Sizin internet yok yani.
First takedown.
Ee, benim internet neye bağlanıyor? Arkadaşlar evet e, malım ben. Nerede o? Arkadaşlar bir dakikaya geliyoruz. Evet arkadaşlar videomuzu daha çok insan çeken birisine ay bir yere geldik orada yapıyoruz. Çünkü benim arkadaşım arkadaşımın odasındaydık da internet orada çok ama onlar değil, onların internet yok şu anda. Ben karşı komşuya bağlanıyorum.
Oğlum ben, sen beni engellemek için yerindeydim yani.
Arkadaşlar bu turu bu turu görmediniz. <laughs> Gel lan çift girek.
Okay, challenge accepted.
Çift çift. Çift aç.
Anne!
Allah.
Yomak! Yemek. Ya!
Oğlum dur, değişik değişik sesler çıkarma, kayıttayız. Kendisinin biraz psikolojik sıkıntılar var.
Yalancı.
<laughs> Ne yapayım? A- özürlü sanacaklar. Kendisi özürlü de. Doktor onu kendi haline bırakın dedi.
Bak. Görüyor musun?
Sessiz. Ya ses çıkarma. Kapatırım valla telefonu. <laughs>
Parmak izi yaptım, bir daha açamazsın şaka.
Şifreyi biliyorum ki.
Ben, ben değiştirdim.
Şifre iki bin otuz. Şaka şaka atıyorum arada. Şifreyi biliyorum da şu anda söylemiyorum. Allah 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 Allah. So hard on his like
Kanka söylesene. Şey yok ya.
olur mu? Allah bunu. <laughs> Adama bir
Hadi lan bugün ne yapıyoruz?
bugün bu adamı yiyoruz. Al aga sen onu.
Alamıyorum ki.
Git git git. Ya.
Oğlum bunlar bebek oyuncağı ya. yediye sıfır oynamışım.
yedi sıfır mı? Oha.
Kanka kolaydı ya.
Oha.
Burada en çok kupalı olan benim.
Dur bir dakika, şunu bir açalım. O detasın.
Takımlarda en çok Burada en çok kupalı olan takım da benim. Çünkü on altı bin dört yüz elli.
İnternet çekmiyor. Ee, arkadaşlar o, onu kaç liraymış lan? on altı bin kupası var çocuğun. Aa, kar yağıyor lan.
Yazın, yazın otuz bin.
Oha, kar yağıyor valla.
Ya.
Oğlum güneşli havada kar yağıyor lan. Dünyanın fiziksel dengelerini bozdular deyince inanmamıştım. Gerçekten bozmuşlar. Welcome to Brawl Stars.
Bir şey fark ettin mi? Bura bu arada bura güneşli, diğer taraf güneşli değil.
Orası da güneşli yer. Ne ne ne?
Neredesin? Geliyorum.
Sus sus, telif yiyeceğiz, sus.
Şey mi diyorsun lan? O senin görevin var ya. Kim öldürdü lan?
Ay.
Ben öldürmez miyim ben?
Kana neyse. Kaç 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 kaç. Aa! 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 Adam durursa taraftan kaçıyor. Ha, şimdi seni öldürmedim mi ben? İntikam.
Kim öldürdü lan?
İntikam soğuk yenen, ay, soğuk yenen bir havadır. Ne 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 ne.
Dur git. Sövmek istemiyorum, git.
All right, you get a kick out of this.
Ne? Ne?
Dur ben Shelly'yi değiştireyim de.
Oo.
Koy.
Brawn and beauty.
Run and real.
Mama.
Time for trouble.
Yere düşünce her zaman dediğim duygularım, hasretlerim. Kaç öldürdü lan? Onu gebertmez miyim lan?
Colt koltuğu öldürdü.
Sen kime şekil? Sen kime şekil?
Git.
Sen kime şekil? Öldüm sen.
Evet, altı çocuklu bir evdeyiz. Altıdan fazla herhalde. Hatırlamıyorum.
bin sekiz yüz elli altı. Kanka kaçsana. Kanka ben
Musab ben bir geçeyim. Aga bir dakika dur ya. Tekerle P U B G oynama. Ay. P U B G, P U B G.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye alışmışsın yani?
Ay.
Çocuk Spiderman olup yere düştü.
<laughs> Sana la kitleme kitleme beni nasıl sıçtım ki? Tövbe. Kitleme. Ya gelecek anne. Lars gelmeyin, gidin içeriye.
Buttery.
Ya git içeriye, video çekiyorum. Gel aga biz içeriye gidelim. Ee, arkadaşlar devam edeceğiz. Hatta devam ediyoruz şu an.
Ben yapayım mı?
Brawn and beauty.
Öh. Tekerle şu anda şey oynuyorum.
Git boş ver.
Kaç kaç.
Ben yaparım. Ben öldüm zaten. Hesaplaşma ne ara lan?
Gel biz yine araya gidelim. Bunlar bizi rahat bırakmayacak. Çocuğum tekmeliyim mi istiyorsunuz? Doruk git. Git valla benim elimin ayarını oynatma. Git içeriye.
Time for trouble.
Hadi iki yüz altmış. Dur görev yapalım la. Çınar gel. Çınar aşamalı aç. Çınar aşamalı aç. Çınar aşamalı aç.
Assault and buttery.
Aşamalı hangi karakter koyacağım ben? Mortis. Binga boom. Mortis gelelim hemen. Ya oğlum buna Mortis mi yakışır? Aa, kafamı vurdu. <laughs> Aa. Two thousand. Çınar karakter seç. Kendisi içeride yemek yiyecek bir şey arıyor. Avını arıyor. Aman arıyor. Çınar avını buldu herhalde.
I am a creature of the night.
Evet bulmuş çaklı. Şak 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 şak. Ha, ha.
Immortal.
Mama mama mama.
I am a creature of the night.
Niye ben şarkıya bağladım ki olayı? Bugün telif yiyeceğim de ne zaman? Geçen. Bıdırım bıdırım. Hay ay.
Have much fear.
Hay anayın gelecek anan. Aa, çok az kalmıştı.
Mortis, bringer of doom.
Karşıya geçen. Altımızda
How dare you? I believe you got
Bıdırım bıdırım. Ya. Oğlum bir şeyi basamıyorum. Neydi adı? Adını siz getirin şu aksesuar işte.
Ben gayet basabiliyorum. Ya! doksan iki hadi.
Bir dakika bir dakika. Aa sonunda. Kaçtayız? doksan dokuzdayız. Oy. Şimdi bağırabildik.
İşte bu.
Daha yeni kapağı çıktı.
İşte bu. Kanka. Aha açıyorum. üç, iki, bir.
Uy. Ne çıkacak? Ay yüz, yüz şey çıktı. Mücevher. O destansı çıkıyor duruyor ya. Bak bak bana ne gelecek şimdi. Gelin bunları aç açalım. Kutu açılımı. Bar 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 bara bara. Bıdırım bıdırım. Bir dakika dur.
Ee, bu sonuna gireceğiz. Pem. Ama oğlum benim Pem ben ben <laughs> Lere ve Lori kullanalım bir de. Oğlum Lere ve Lori de sekiz seviye çıktı.
I like to beat the rush. One, two, three, four. I just swept you off the floor.
Gelin biz Mortis'te devam edelim de bir dakika, Mortis'e yeni şeyler alacağım.
Bringer of bats.
Oha oğlum, bende şey vardı. kırk dokuz elması mı da istiyor? Evet. Şimdi kırk dokuz elmasa beş yüz şey geliyor.
Okay, challenge accepted.
Bir dakika hesaplama yap. otuza üç yüz geliyor.
Buenas noches.
Neyse Lere ve Lori girmeyelim bari. Gali seçelim. Gali Reis. Baz seç baz. Baz baz.
Birkaç yaşlı.
Ha arkadaşlar bu arada sizi unutuyorduk. Oğlum video on üç dakika olmuş. Oğlum nereye gidiyorsun? Ee, gö e, görmediniz görmediniz inşallah görünmez.
Slow and steady wins the race.
<laughs>
Hey! Down I go.
Şunun var ya. Öleceğim sevmiyorum, öleceğim ölemiyorum.
Off I go. Oh, that's smart.
E, normal seviyorum da. Ee,
Kapıyı kapat.
hayır.
Off I go.
Arkadaşlar çok hızlı konuşayım mı? Zaten çok hızlı konuşuyorum. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Evet. Hadi hadi. Öl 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 öl.
Steady wins the race.
Öl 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 öl. Taki taki. Taki taki bum. Öl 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 öl.
Hold on to your hats.
Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gel. Bildiğim bütün şarkıları söyledim.
Well, blow me down.
Hadi Çınar, hadi Çınar. Çınar'ı da öldürdü.
I'm a coming.
Dondurma, yanına da kondurma.
Slow and steady wins the race.
Hadi in aşağı, in aşağı göstereyim yerini. Ya şerefsiz uzaktayım niye bilerek. Yok, video video yok. <laughs>
Çok iyi oynuyorlarmış ya.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.